Değerli dostlarım, şimdiki videomuzda ise sizlere eritrit cevherinden bahsetmek istiyorum. Eritrit cevherini de e, çoğu istasyonda ve bazı aletlerin yapımında kullanacağız. E, bunu bulmak kolay değil. E, Hagga yarığında bulunuyor arkadaşlar. Tam haritada şu kısım var ya, şöyle, şöyle gidiyor hatta. Bir bildiğiniz yarık, böyle güneş, ışık almayan bir yer. Giriş şurada. E, Hagga yarığına giriş. Tam şurayı referans alabilirsiniz. Şu tek başına duran bir e, kaya parçası var ya, büyük, uzun. Tam buradan gireceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi girişe kadar size göstereceğim. Sonra kuzeye doğru gideceğim ve orada eritrit cevheri bulduğumda da sizlere tekrar göstereceğim. Şimdi şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Burası bu arada Harkonnen'ların kulesi. Burayı takip ediyoruz. Ne yazık ki bu eritrit cevherini çıkarmak kolay değil. Ee, yarıklarda e, oluşan bir cevher. Şu şekilde gidiyorsunuz arkadaş. Dümdüz yolu hiç şey yapmadan, sağa sola sapmadan şu şekilde gidiyorsunuz. Bakın şöyle tam şuradan gireceğiz, şöyle çıkacağız. Yavaş yavaş zaten havada kararmaya başlayacak. Burada tabi bazı şey kampları da var. İşte yağmacı kampı, hurdacı kampları falan. Onları da lootlayabilirsiniz. Böyle derinliklere doğru gideceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle. Ben şimdi videoyu burada dura-, durduruyorum. Hani ilerleyeceğim ve bulduğum yeri de size göstereceğim. Ve nasıl çıkarılıyor onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, eritrit kristalinin bulunduğu yer tam olarak şurada bir tane çıkardım. Bir de şu ileride var, kırmızı renkte. Zaten parlak bir kristal, bir cevher. Tam şuraya kadar gelmişim arkadaşlar. Şuradan girdik. Şöyle geçerek tam şurada bir Kayteria enkazı var. Onun biraz ilerisinde de Kuan Maden Çıkarma Tesisi iki adında bir tesis bulunmakta. Hatta size şöyle de göstereyim. Yine normal bıçak ışını çıkarıyoruz. Normal cevher çıkardığımız silah. Şöyle gördüğünüz gibi eritrit kristalimizi çıkardık. Bu yarıkta dolaşarak işte daha da ileriye giderek kristali çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.